Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Bayram Çalışkan. YouTube kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bizler şükürler olsun iyiyiz. Bugün biraz yağmur yağdı arkadaşlar. İnşallah geçen hafta da yağdı. İnşallah karnıca mantarı çıkacak. Sizlere mantar videosu atacağız. İzlemede kalın arkadaşlar. Evet, bu keçiler bu yanık tarlada, yanmış tarlada ne buluyor? Merak ediyor olan olabilir. Bu yonca, yonca varmış. Yoncanın pulları var arkadaşlar. Onları topluyor. Tabi yandı ama yandı, yandıktan sonra iki sefer yağmur yağdı. Yıkadı o yanıkları. Gayet lezzetli bir şekilde o tohumları topluyor. Tabi yanmadan önce daha güzeldi ama fakat buradaki bir şekilde yanmış burası. Bakın şu şekilde bir pullar var. Bunları acayip seviyorlar. Çıkarmaya çalışıyorum. Yine çıkmıyorlar tarladan. Ben de bırakıverdim yani. Dokanmasın diye geçenlerde az şey yaptım. Az tuttum tarlada ama şimdi iki üç sefer çıkardım. Yine çıkmıyorlar tarladan. Acayip kapalı bir hava var. Bugün de yağmur yağdı inceden. Video kalitesi düşük olabilir arkadaşlar. Biraz daha sabır, biraz daha sabır. İlerleyen zamanlarda inşallah güzel bir telefon alacağız. Kamerası iyi olan bir telefon. Yeni gelen keçilerimizle beraber kadromuz on altı ile başladık arkadaşlar. otuz iki daha takviye yaptık. kırk sekiz oldu. Bir tane daha takviye yaptık. kırk dokuz oldu. kırk dört daha takviye yaptık. Tamam lan tamam, kavga etmeyin. Yeterince var. kırk dört daha takviye yaptık arkadaşlar. Kadromuz doksan üç oldu. Artık galiba bu şekilde devam edeceğiz. Allah'ın izniyle bize bu sayı yeterli. Bir yirmi tane kadar bir önümüzdeki Allah izin verirse Nisan Mayıs'ta bir eleme yaparız. Kadroyu bir güzel bir güncelleriz. Çünkü bazı beğenmediğim melezler var işlerinde. Onları eleyeceğiz arkadaşlar. Birinci sınıf, hepsini birinci sınıf Halep yapacağız. Dediğim gibi birkaç melez var yani.
Melenya. Melenya. Gel buraya. Putin. Gel buraya. Melenya gel. Melenya gel. Ha kızım ha. Ha. Putin. Putin. Sen neden gelmiyorsun? Putin. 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 Neden gelmiyorsun küheylanım benim? Ulan kütür kütür yiyorsun be boncukları. Ye bakayım ye. Çıkmıyorlar arkadaşlar tarladan, o kadar kovdum az önce. Ben de bırakıveririm. Demek ki mutlu oluyorlar. Aslında çok seviyorlardı bu pulları. Yoncanın tohumları galiba ama yanmasına rağmen yine de çok seviyorlar. Yemede bir behis görmüyorlar. İlk zamanlar arkadaşlar biraz videoyu kısa tutalım. Sizler de ufak ufak izleyin. İlerleyen zamanlarda bilgimizi, birikimimizi aktaracağız. Allah izin verirse. Şimdilik bizim bildiklerimiz sınırlı derecede yani. Şöyle bir doğum atlatalım. Zaten bir buçuk iki aylık hamileler Allah kısmet ederse. İki aylık hamileler belki üç ay sonra Allah izin verirse oğlaklar dökülmeye başlayacak. Ya şu yere çöp atanlara çok kızıyorum arkadaşlar. Toplum olarak çok bilinçli olmamız lazım. Çok duyarlı olmamız lazım. Yani bu, bu memleket hepimizin. Neden insanlar eline geçen her şeyi atarlar? Özellikle plastikler kolay kolay erimiyor. Güneşte bozulmuyor. Ne bileyim çürümüyor. Bunu bir hayvan yiyor. Ondan sonra yani bir iki tane keçim acayip zayıf arkadaşlar. Çok poşet yiyordu ilk geldiğinde.
Ee, ya belki de ondandır diye düşünüyorum. Hiç kilo almıyorlar yani. O kadar baktık ettik. Sezer gel bakayım buraya. Evet, Sezer sürekli hayvanın içinde böyle sürekli. Devamlı avlanıyor mu ne yapıyor bilmiyorum ki. Devamlı hayvanın içinde. Dün bir kendine izin yaptı. Dün ne yaptıysam hayvana getiremedim. Sabah da getiremedim. Bir öğlen arası keçileri sağmak için bir eve gittik. Makineyle sağdığımız için öğlen sonu da gelmedi. Yani kendisine resmen izin verdi. Ben de dokanmadım sonradan. O da yoruldu galiba. O da iki aydır bizim kadromuzda, iki aydır bir fiil benim gibi çalışıyor yani. O da yoruluyor yani. Demek ki kendini istirahat vermeyi isteğe duymuş yani. Karşı dağlar gözükmüyor. Çok sis var. Hala sis var. Akşama doğru saat kaç? beş oldu yaklaşık. İyice hava çökmeye başladı. Bakın şu tar- hemen şu tarlanın yanında belki on tane çakal vardı az önce. Ee, az önce derken ikindi ezanındaydı. Ezan okunurken oradan hemen bir çıktılar. Havlamaya başladılar. Bu ezan sesini araştırdığım kadarıyla ezan sesinden şeyden dolayı rahatsız oluyormuşlar ya. Hoparlörlerin böyle bayağı bir ezan okunurken çınlıyor galiba. Ondanmış araştırdığım kadarıyla. Çok geri teferruatında bilmiyorum. Acayip ezan okunurken havlıyorlar. Kaçışıyorlar ezan okunurken. İşte arkadaşlar keçi ya keçi. Allah'ın yaprağını yiyor, kuru otunu yiyor, dikenini yiyor, tohumunu yiyor. Size süt veriyor. Şu yeni gelen keçim biraz kırışıyor yani. Tavuk gibi kırışıyor ama inşallah hasta değildir. Ama yemesi iyi yani. O yüzden iğne, iğne yapmadım. Yoksa iğnelerim, ilaçlarım var yani. Yayılıyorsa iğne yapmayı gerek görmüyorum yani. Veteriner de öyle söylüyor. Yayılmıyorsa hemen tedavi uygulamak lazım. Telefon çekimi güzel olsa var ya, o kadar güzel manzaralar var oralarda. Yeşillikler, dağ, tepe, kayalık her şey var ama telefon göstermiyor yani. Boş vakitlerinizde videonun tamamını izlerseniz sevinirim. Sen ne yiyorsun küçük kız?
Bakın o kadar bu tarlada mutlu yayılıyorlar. Devamlı bir iki saattir burada dönüyorlar devamlı. Çıkarmaya çalıştım. Dediğim gibi yandığı için zarar verebilir. Ama geçen birkaç sefer daha yayıldı. Ama çıkmak istemiyor. Demek ki mutlu olduğuna göre kalsın dedim ben de. Devamlı yaprak ye yaprak ye nereye kadar. Bıtırak vardı arkadaşlar bunlarda, yeni gelenlerde. Bizim buralarda bıtırak diye geçmiyor da neticede yapıştığına göre bıtırak yani. O çıkmıyor yani, çok uğraştım. Onları kestik, o şekilde hayvan bu hale geldi yani. Şu tarafta gruplara da bakalım ne yapıyorlar bakın. Birkaç dakika videoya başlamadan önce doksan dokuz aboneye ulaştık arkadaşlar. Kısa bir zamanda. Bütün abonelerime canı gönülden teşekkür ederim. Üye olan, abone olan elleri dert görmesin. İlk abonem de Mahmut Yeşiloğlu. Teşekkür ederim. Birinci abonem. Daha geçen hafta başladık video atmaya. Allah'a şükürler olsun ki üçlü rakamlara ulaştık yani. Şükürler olsun. Bu sanırsam yani görüntüsüne bakarsan üç, üç, üç buçuk aylık hamile gibi sanki ama bilmiyorum ya da yani olabilir, bazen böyle kilolu göbekli keçiler de olabiliyor. Bir tane de bende eski vardı. Bir de bu yeni geldi. Bu da aynı şekilde. Ama şöyle yürüyüşüne falan baktığımda sanki üç dört aylık hamileymiş gibi duruyor.
Bakın görüyor musunuz? Sezer videoda bile hiç durmuyor. üç yüz altmış derece dönüyor hayvanın etrafında. Mükemmel bir kupay yani. Büyük bir köpek olsa dediğim gibi komşular rahatsız olur, başkaları rahatsız olur. İnsanlar korkar, çocuklar var. Bu kimseyi ısırmıyor. Ve çok uyanık yani, hemen sezgileri çok kuvvetli. Sen niye yayılmıyorsun? Akşam oldu akşam. Eve giderken o zaman yayılmak istersin. He? Hey sana diyorum yayılsana. Arkadaşlar Allahu Teala işte görüyor musunuz? Bakın şu güzelliğe bakın ya. Küpeleri kırmızı beyaz arkadaşlar. Görüyor musunuz şunu? Allah'ın bir lütfu ya bu. Allah'ın bir lütfu bize. Değerlendirin diye Rabbim bunları yaratmış. Yani yem istemez, su az tüketir, yem neredeyse tüketmez, vermezsen dağdan tamamen doğadan faydalanır. Daha ne yani, daha ne? Allah'a şükürler olsun. Binlerce kez şükürler olsun. Yani ilerleyen zamanlarda dediğim gibi şu Maltız, Maltız melezi, Alpin melezi, Zaanenle bunları çıkartacağız, çıkartacağız elimizden ama bunlar da aslında güzel bir ırk ama şöyle karışık olsun istemiyorum ya. Bir tane de orada Alpin melezi var ileride. Yani her hayvanın, bu çok ürkek, Maltız melezi. Bu çok ürkek. En ufak bir şeyde ürküyor. Ondan sonra bu da Zaanenli Alpin melezi. Bu Maltızla Zaanen melezi. Bu Maltızla Zaanen melezi. Bu da Alpinli Zaanen melezi. Kulaklar Alpin. Baba muhtemelen Alpin bunun. Yani bu da Alpinler de öyle galiba bildiğim kadarıyla. Çünkü çok boynuzları büyük oluyor Alpinlerin. Boynuzlu olanlar. Onlar vu- vuruyor diye biliyorum yani. Bu da vuruyor. Yani bir tane keçimi sakatladı. Yani bu sakallıyı sakallıyla vedalaşacağız. Sakallı. Seninle vedalaşacağız ha, ona göre. Hayvanlara vurmazsan çok iyi bir hayvansın ama maalesef hayvanlara vuruyorsun ağır abi. Biz bu ağır abiyi hamile sanıyorduk. Hamile falan çıkmadı yani. Kızım.
He he. Bu da yeni gelen üyemiz. Bu da maşallah sübhanallah, bu da iyi. Bir maşallahı eksik etmeyin arkadaşlar. Dostlar şuralar o kadar güzel ki belki abonelerimin bazıları bizim köyden var. Arkadaşlarımız var. Onlar zaten doğup büyüdüğü yerler buralar. O kadar güzel manzara fakat sis çökmüş. Biz bayağı bir yüksek yerdeyiz. Sisten dolayı biraz da telefonun çekim gücünden dolayı gözükmüyor. Biraz da şu tarafa gideyim, köyümüzü göstereyim. Köyümüzden olan aboneler köyümüzü görsünler. Dediğim gibi herkese arkadaşlar canı gönülden teşekkür ederim. Sizlerin desteği, sizlerin bir maşallah demesi, kolay gelsin demesi bizleri daha çok motive ediyor. İnşallah Allah'ın izniyle biz de yapmaya devam edeceğiz yani. Yani kimisi dediğim gibi destek çok önemli. Yani her şey maddi destek değildir. Manevi destek bazen maddi destekten daha kıymetlidir. Bu da yeni gelen grup, ip, ipini bile kesem, kesme fırsatımız olmadı. Dün biraz sağım yaptık. Biraz şeyi kestik. O bıtrakları kestik. Yarın da cuma yine bir sağım yapacağım. Cuma'ya gideceğim. Yine bıtrakları kesme şansımız olmayacak ama cumartesi herhalde tamamı biter diye tahmin ediyorum. Bıtrak, yeni gelen grubun bıtraklarını kesmek. Evet, köyümüzde gördük. Evet, bu koyunlar akşama kadar yayılıyorlar. Bir on altı tane koyunumuz var. Bunlar küçük kuzuyken aldık da bayağı anne boyuna geldiler. Ufaktan koç koça gelecekler, gelmeye başladılar. Bunlar devamlı yem takviyesi yapıyorum. Devamlı, devamlı yem vermeme rağmen hala kondisyonları benim istediğim derecede değiller yani. beş üzerinden üç veririm kendim. Gün boyu yayılıyorlar. Keçilere bakarsak keçilere hiç vermiyorum yem.
Neredeyse sıfır yem diyebiliriz. İşte bir geçen gün hiç çıkmadım. Yağmur yağıyordu. Deniz abi gelecekti. O gün bir yem vermek mecburiyetinde kaldım. O da hayvan başına iki yüz gram. Akşam dört beş gibi saldım. Bir saatte tekrardan karnını doyurdu keçiler. Ama koyunlara maalesef devamlı çok takviye yapmak zorundayız arkadaşlar. Koyun doymuyor, doymuyor, doyuramıyoruz yani. Bakalım bir de bir bunlar daha küçük olduğu için belki metabolizması hızlı hızlıdır. Bilmiyorum. Hayvanlarda da öyledir. Çocuklar gibi, insanlar gibi. Bir de seneye bakacağız. Seneye de aynen devam ederse acilen koyundan çıkış yapacağız. Yani elimizde biraz koyun bulunsun istiyoruz. Yani keçi yapan muhakkak elinde az koyunu olur arkadaşlar. Çobanlık yapanlar veya izleyenler bilir. Keçi yapanlarda da koyun olur. Koyun yapanlarda da biraz keçi olur. Yani hiçbirisi sade genelde yapmazlar yani. Putin! Melenya! Gel buraya. Putin! Melenya! Aşkım! Geldin mi sen? He? Putin! Videomuz bayağı uzadı. Zamanı olan arkadaşlar tamamen izlerse sevinirim. Yorum yaparsa, beğen atarsa, paylaşırsa sevinirim. Bunda da çok bıtırak vardı. Bayağı kesmişiz tüylerini de. Ha Melenya ha. Evet. Hatam kusurum olduysa, sürçülisan ettiysem affola diyorum. Kalın sağlıcakla.